Evet arkadaşlar, bugün Kargo Simülatör'de yemek yerindeyiz. İki tane de maymun geliyor beni dövmek için galiba. Bu maymun beni yemeye geliyor. Aç köpek. Yani beni bıraksana aç. Öyle aç bir yeminime. Ya ben buradan nasıl geçeceğim yemek yerine? Sen zehir ettin lan bana yemek yerine. Senin de tırını da başını yıkacağım lan ben. Köpek. Aa, izin vermiyor ki bu. Birazcık yemek yiyeyim de bu adam gelmese çok güzel yemek yerim. Dur dur dur. Durun bir. Bir bana yemek getirin lan. Çay çay iç. İç. Sen oğlum bedavadır. Bedavadır. Kaç. Topuk. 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 Kaç kaç. Ha, buradaymış. Şimdi ondan kaçacağım. Hadi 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 hadi, hadi, kaç. Yemin ederim ki kaç. Hadi bay bay. Lan gitsene. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu beni kovalıyor. Hadi bay bay.